Slav je hastu tevi. azenaha persien way in que je media jivaki je mrahati azay bersi bidim je na ba sar khair ba ambition persa yakam je boder henerin jivan en kurt peshnerin wa ders bu yani peshnerin me gelekin peshnera yakam Belki yek dıştaki de fırışa. Gülahvan ne fırışın. Dıştaki yekem belki az böyle beyeceğim. Merov gerek, merov dıştaki walata ki usa çekir dınav geleki ki usa jiyayı gereke bir rastiji beri her dıştaki sekinandına ki baş hadi sekinandına ki baş bübe az beyeceğim. Jibu sinema gerek nüji bisa gereke nesekinin, beceribinin, buhunun, bıksinin, tamasha bıkan, bu edik aramız için. Perşembe 2. Kızmız her kuddeçe, cüvan tırıdı be, galos di. Kijan şarabı veduka. Bari şarap buraya azdıkarım, bizi whiskyci, cır cırlan yani. Leşarabı Süryanı anıda he. gerek ki, ku ترسی و او خس دجوار نواز we دما از وی بیشیم دو دست بکیدا ایرو هوا لیستنبولی پرگرمه جبو جوان اینکو دخوازن پرورده یا سینما ای بگرن لی درفت این وان نینه پیش نیار این وید چینه مثلا بلا, بلا یلماز گونه وکا مکتبک قبل بکن و لسر وی بخبتن او جی وکا پرورده ای که مزنه از Liser VG, liser liser Sinemayı, buchunun, e le servejy le ser edebiyat le ser sinemayi senaryoyi dikarim boxonin filmeyi dikarim analiz chebikin le iro besajid yani e shartin e, teknik keligi zedebun umro dikara e, be e, mektebshi pervarde hikemezin le ser onlayn le ser interneti hem utishteye tabii sharta e, yakim meruf ha vaka şagirt waka xandawan bi disiplinaki ba xabetine we demey we az beşim fırsat sewam evin jibote jibowat ti çi wataî wan li gelik neviskan halbestwanan gelik tişdiviye az çibejim yani gelik film hatine qışandın klamen kurdî sedî not ser evîne ye wan de wê di ew qes berhemanda nede ye ez hevokeke de çibêjim nizanim yani Fîlmê we yê bi navê emrê kuliyekê yani bir kartane sinin ömrü ve kenge bir kaba vizyonu. Film khalas bu amnaha le ser montaj ed khabitin az bawarim de navdu mehanda film we amada be le yani aw pandemi we chi be chi waqt amdikarin galeki yani vizyonu chebikin aw ne belli le am de nav de amadane galo proje ki way mina filme bahuz et cheba filme ki mina bahuz de seri min de haya yani aslında waka bahuz dudu duvamin yani beşe duvamin az ser fikrim hatta paş way filme az ser habi ki habetim yani way cheba bet istek be le filme kışandın hunji dizanın gele ki de juara yani şart demey lazımın eğer Hun prodüktör ki bebinin az iyi hama ders bebekim. Buraya ve çima sinemaya kurdi temli ser eşu drama yayı da herhaka. Ev hem rastı yaka hem ji keması yaka. Sinemaya kurdi kurd rastı li drama u eşu jana kurdan beşvedi çe. Ev jiber ki jiyana me usaya, jiyana kurdan usaya. Yani mirin, eş, jan, hertim de diro kamede per skrika harimizm bo Çünkü 5. bo eci awji normal e le ki vijik masije berku jianamada netane ewa de jianamada evinci heye mizahaye tishten xoş, tishten juda jehena gereke sinemaya kurdi le servej bi sekna film in zero dur we kengelleri ser youtube be parwekirin ezde 5 hendik ma adna dawiyavi ami le ser youtube zeri be washinin le nah le ser vimeo ye hunde kar Pecek para bedin, avper hendika nezi ki pansda TL ya, du dolara. Bu karın seyir bıkan şu Ali Kari Maya filminu bıkan. Peşte filmi bahos dijana ve da çi guherin çebun. Jivan guherin an, onu ki janan ki vuxşenu, onu ki janan ki دل نخوشن بل ایږي پر سکی د جواره برا سټی بجو چا وک کراکټرن کډونا فلمي د دما کو بجو رابو جیانا و ګهاري جیانا وان ګهري جیانا میو سا ګهري یعنی اهوس فلمي کې پر دجوارو به جیانم نه بلکې از د کرم بجیم دما دجوار تر او دامبو لې اوه هزه کې دمن یعنی هګر کومن فلم کې وساوکه بجو دنا وان شرط دمن کښان ادي از د کرم her film bekşinim dişte kursa çey bu. Ve vakit dinci nekhaş şey rasta yani film geleki, ki eleser filmi gele ki çekirin. Yani jali kurdan ve jali tırkan ve jali çapkırtan ve nekhaşın geleki ki dücü var çey bu. Hanek nekhaş bu, hanek hoş Ya bu tamamı ezgarım beyeşim. Pevajı ve ki gele hoş bu yani disajı. Kuvarrakhniyek <laughs> li filmi khayi bin navi bahuz bikara ve çi bikara e, ee, o film ne vakit tane filmek bu belki kimasi ne o film vakit du parça se parça bakışanda o ritma ve hep rahat buya, yani 1, 2, 3 bahoz bakışanda o baştır bu ya şu belki peşti ki film xalas kırma hep ikide ziyade bari yani film görümün hep ikik kime demawi se derhenerin navnetevi yeng tu heri ziyade jivan hezdiki jibili yılmaz günü ki cana Valla Kors, hene yani Tarkovski… … mesela Antonioni, Tarkovski trufu stopla. bu ne notable 1890'lı zneman. mesela sadece Bueno bir yani bir mesela ne belki tam sinemaya artık çok keseyi mesela mesela hep bunu bu gerek adına vızabı be yani zamanı o i filmi anavarka o i müzem belki o film akıtı karim bejim o sinema yemem be tamam bir temsilim ki bittesek Demir Kuz anji Nuri Bilge Ceylan. Az bejim anne bejim vallahi az bejim zeki. Umrumda ki şu ki teşbir ko yani bırastigi نورجی در ki که le Zeki Demir زیکی دمیر کوزو سا جی نو سوکیه تیدن گوری من زیده تیر دی نو جیانی داد دی کارکتری نوی سکنان دی نوی دا نزک دیج بومن de کشانا فیلمی و یه نو دی و هری زیده چی زحمه دی کشاند هری زیده پاندمی دی yekşi pereyme pırındık. Tuha Behtir Nezi belge filmen anji Nezi filmin sevriner ki? Yani gorimin her düşün Nezi ki hevdüne gori çiroki mirovdikare helbecere yani ki can başa an ne başa yani ki can zmin mirov helbecere Az her diyanji çirikim bu min vakke yani. De kurdi de gellek çir khaber hene bitte ya heri balkeş ki Evet, canım da bizim az görne yani tamam, de tamam, tamam ne görne yani. Divan Salin Davide filmi Kürdîye heri baş götü, temashet kiriye kijana. Olur filmin Kürdîye baş hene, Davide de filmin فستیوالا لندن دا از دی جوری دبو من نوې درې فلمه کورت فلم سېلیکین دوسې هپ ما خلاصې دا وان او سې فلم چې ګوري من براستې جګلکی خوشبنيږي روجلات بو یو شی باکور بو یا دنجې ازبېجیم دسې روجلات بو او هر څه چې کلکی ګلکی کلکی خوشبنيږي ازبېجیم امحاتن داوی ګالاکسپاستیکم اون جبو دواته واه ای لوه به کې ګرم بو مخته نه ج پرسن داسپیکې دا ګوت